Çocuklar merhaba. Bu hafta da curling ile sizlerle beraberiz. Çoğumuzun sadece kış olimpiyatları oyunları sırasında denk geldiği bir spor olsa da aslında dünya genelinde küçümsenmeyecek bir kitleye sahip olan bu oyun buz üstünde satranç olarak da adlandırılır. Hem yetenek hem de biraz şans gerektiren bir spordur. Peki curling tam olarak nedir? Hazırsanız başlayalım. Dörder kişilik iki takım arasında oynanan bir spordur. Amaç en fazla sayıda granit taşı buz pistinin diğer tarafında bulunan ve ev diye tabir edilen dairesel alan merkezine doğru atmaktır. Takımda her oyuncunun iki atış hakkı vardır. Takım kaptanı son iki atışı yapar ama öncesinde takım arkadaşlarının evin arkasından yönetir. Sporcu atışını yaptıktan sonra diğer iki takım arkadaşı süpürgelerle taşın önündeki buzu süpürerek taşın hızlanmasını veya yön değiştirmesini sağlamaya çalışır. End adı verilen 10 oyun üzerinden oynanan curling maçlarında her endler bir takımın son taşı atma hakkına sahip olur. Son atışın ardından da evin merkezinde hangi takım arkadaşı yakınsa o sayıyı alır. Bir takımın birden fazla sayıda taşın merkezi diğer takım arkadaşlarından daha yakınsa o sayıyı alma şansı vardır. Bu nedenle son taşı atma ya da curling deyimiyle çekiç hakkı oyunun en önemli detaylarından biridir. Curling'in de diğer sporlardaki gibi bazı zorunlu ekipmanları vardır arkadaşlar. Bu ekipmanların başında granit taş gelmektedir. Granit taş 19 kilo 960 gramdır. Üzerinde tutma kolu ya da taşların atış esnasında yönlendirmesini kolaylaştıracak şekilde özel olarak üretilir. Taşların hızı ve yönünü belirlemek için de süpürgeler kullanılır. Önceleri ev tipi süpürgelerin bile kullanıldığı bu iş için artık özel yapım curling süpürgeleri kullanılmakta. Ve diğer en önemli ekipmanlardan biri de ayakkabılardır. Sporcuların giydiği ayakkabıların çıkartabilir kaygan yüzeyli tabanları vardır. Bu kaygan tabanlar sayesinde atışı yapan sporcu buz üstünde rahat rahat hareket edebilir. Çocuklar, size biraz da curling'in tarihçesinden bahsedeyim. Aslında oyunun tarihine baktığımız zaman ta 1500'lü yıllara kadar dayandığını görüyoruz. O yıllarda İskoçya'da ortaya çıkan oyun 1924 yılında ise ilk kez kış olimpiyat oyunlarında yer aldı. Ancak düzenli olarak olimpiyat oyunlarının programında yer alması 1998 kış olimpiyatları ile oldu.
Curling'in de kendine ait bazı terimleri var. Bunlar nelerdir? End, maçta oyuna verilen isim. Ev, taşın hedeflediği merkez. Curling taşı, 19 kilo 960 gram ağırlığındaki granit taş. Curling süpürgesi, taşı yönlendirmeye yarayan özel tabanlı bir süpürge. Çekiç hakkı, endle son atışı yapma hakkı gibi kendine ait terimleri var. Aslında futbol ve basketbola baktığımız zaman terimler gerçekten az, öz ve öğrenmesi çok kolay. Ülkemizde 2015 yılında kurulan ve 111 tane curling takımının bağlı olmuş olduğu Türkiye Curling Federasyonu da aktif şekilde görevine devam etmektedir. Çocuklar, curling ile karşınızdaydık. Haftaya da yeni bir spor dalında görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.